Selâmün aleyküm güzel insanlar. Yeniden merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bakalım bugün neler yapacağız. Arkadaşlar, bu gördüğünüz çeyizlerde tencere servisi olarak kullanılıyor. Yemek yapıldıktan sonra bunlara konuyor ve masalarda servis yapılıyor ve çok da pahalı oluyorlar. Yani bunların takımı çok pahalı yani gerçekten. Ben bunu ikinci el pazarından aldım. İkinci el pazarından bir tezgahtan aldım. Uygun bir fiyata aldım. Kapağı yoktu. Sadece kapağı yoktu. Sapasağlam, tertemiz gerçekten. Eve getirdim. Çok güzel cifle güzelce yıkadım. Bundan ne yapacağız? Çiçek arajman yapacağız. Sukulent arajman yapacağız inşallah. Dibinde delik yok. Delemedim. Onun için strafor kağıt koyacağım. Su tahliyesi olsun diye. Yani çiçeklerin kökleri kurumasın diye. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen elinizde, çeyizinizde böyle kenara atmış olduğunuz, böyle kullanmak istemediğiniz bu tür tencereleriniz, kaplarınız varsa çevrenizde bildiğiniz çiçek yetiştiren arkadaşlarınız varsa onlara verebilirsiniz. Çok güzel çiçekler oluyor yani bunun içinde. Çok yakışıyor. Bunu evinizin herhangi bir köşesine, balkona, mutfağa koyabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hani kapağı kırılmış olabilir, kenarından bir çizik çizilmiş olabilir. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Ben bunu elimden çıkartmak istiyorum dediğinizde lütfen atmayın. Gerçekten sonucu göreceksiniz. Çiçeklerin ne kadar çok yakıştığını göreceksiniz. Öyle yani. Şimdi hangi çiçekleri ekeceğimizi gösterelim. Evet değerli arkadaşlarımız, değerli YouTube ailemiz, neleri dikeceğimizi gösterelim arajmanımıza. Böyle para ağacımız var. Çok güzel. Tombik sukulentimiz var. Şöyle prenses çamımız var. Prenses çamı arajmanlarda muhteşem gözüküyor. Çok yakışıyor yani.
Benim favorim sukulentlerde bu Echeveria türü mor olanı çok seviyorum. Rabbim ne kadar muhteşem yaratmış. Bakar mısınız? Gül. Gül şeklinde. Böyle bu çok yakışacak. Yani aranjmanlarda bu çok yakışıyor özellikle. Böyle iki çeşit krasulamız var. Böyle. Bu da krasula. Bu da sedum. Sedum çeşidimiz. Bu da çok güzel renklenmiş güneşte. Bu da sedum. Evet. Bunlar da bu bronze. Çok güzel bu da. Arkadaşlar bunun yaprağı düştüğü her yerde hemen kök veriyor yani. Çok rahat yetiştirebileceğiniz bir tür bu. Sedum türü bronze yani pardon. Bunlar da Echeveria türü işte. Echeveria. Hepsinin isimleri var. Yabancı olduğu için fazla isimleri aklımda kalmıyor. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. Böyle hadi yapımına geçelim. Kökleri çürümesin diye böyle köpük strafor kağıtlarımızı dibe koyuyoruz.
Anne kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Para çiçeği mi?
Evet, para çiçeği ektim. Aranjman yapıyorum.
Kime? Bize mi, kendimize mi?
Yok. Bu da bir hediye. İnşallah.
Anne hayır.
Hediye gidecek.
Ama gitmesin. Çok güzel bir şey bu.
Evet. Prenses şamımızı ekiyoruz. Şöyle.
Arigato. Na, ichi, ni, sa. Arigato. Na, ichi, ni, sa.
Şarkı mı söylüyorsun Zeynep?
<laughs> Evet. Bir tane Instagram'da aklımda kalmış anime şarkısı.
Balkonda da çok gürültü oluyor tatlım ya. Araba sesleri, çocuk sesleri. Öyle değil mi?
Evet.
Aslında çekim yaparken sabah erken yapmak gerekir.
Zeynep'im, bari sen ses yapma tatlım.
Tamam.
Şunu ortaya ekelim.
Arkadaşlar annem şimdi sedumu ekiyor. Arkadaşlar şimdi annem bir de tombiyi ekiyor. Evet.
Aslında bunları malzemeleri var ama biz hepsini elimizle yapıyoruz değil mi?
Evet.
Yok eldiven tak, yok bilmem ne yap. En güzeli doğal olarak.
Evet ya. Evet, minik tombikleri de ekiyoruz.
Şunu nereye eksem acaba? Şöyle ortaya mı?
Bu da ya. Ama bunun adı neydi? Sedum mu yine? Sedum türüne benziyor.
Bunun adını hep unutuyorum ya. Biraz önce de söyledim. Sedum değil diye. Krasula, krasula.
Krasula.
Hı hı. Şunu şu ortaya ekeyim. Hı, çok güzel olur bu da.
Evet. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar şu an benim tipimi görmeniz lazım. Ay. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi annem şu küçüğü de ekiyor gördüğünüz gibi. Canını acıtma anne.
Nasıl?
<laughs> Canını acıtma hiç çiçeği.
Yok.
Ay anne, hatırlıyor musun? Ben bir ara çiçeği yanlışlıkla elime vurmuştum. Ay canını acıdı mı demiştim yanlışlıkla.
Sen çok seviyorsun.
Ama ben insan gibi kavradım birden. Ay canını acıdım yaptım böyle.
Nasıl oldu Zeynep?
Güzel.
Güzel oldu mu?
Evet.
Şunu eksem mi diye düşünüyorum. Fazla mı olur? Bence fazla olur çünkü bunlar gelişecek ya, değil mi?
Bence de. Evet. Ama şuraya ekebilirsin sanki bak.
Buraya mı?
Hı hı, oraya ekebilirsin.
Şu boş yere mi?
Evet.
Ya da şuraya.
Hayır hayır, o boş yerde. Kenarda iyi olur. Kenarda anne.
Ha, şu kenara mı?
Hı hı, kenara iyi olur. Aç bir boşluk.
Tamam. Tamam. Seni dinliyorum.
Bak tam sığdı oraya.
Bence güzel oldu.
Bence de. Bu kimeydi?
Şöyle.
Hangi babamın arkadaşınaydı?
Onun kankası diyelim bir tane. Gerçekten çok değerli bir insan.
Düğününe gittiğiniz mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi temizleyelim güzelce ne. Anne bak, ama diğer kenarlarını temizlemedin.
Hangi taraflar kızım?
Şu ilerideki tarafları.
Tamam, temizlerim. Onlar suladıkça daha temizlenir.
Anne onu demiyorum. Ha, kenarları miniklere mi diyorum sandın sen?
Şu kenarlar mı diyorsun?
Hayır, onları demiyorum canım. Çiçeklerin içinde demiyorum. Şimdi annem su sıkıyor. Nemlendirelim biraz, hava alsınlar.
Arkadaşlar böyle çiçeklerimizi ektikten sonra 2 gün sonra sularsak daha iyi olur yani. Ektikten 1-2 gün sonra suluyoruz. Can suyunu o zaman veriyoruz.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar 2 gün sonra sulayacağız dedik ama bunu sadece üstünü temizlemek amacıyla böyle fısfısladım.
Evet.
Öyle sulamadık yani. Fısfısladık.
Ay şu damlacıklar çok güzel gözüküyor.
Şöyle tekrar temizleyeyim.
Bakın damlacıklara. Maşallah. Evet arkadaşlar, <laughs> yüzünüzde sonuna gelmiş vakti.
Evet. 1, 2, 3.
3. Yüzümüzden gülücük, kalbimizden sevgi olmasın.
Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksik olmasın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.